Karşı tarafta çok pişkin bir yapı var. Ne yaparsan yap. Bir de sen suçlanıyorsun. Hakem tarafından kullandığın söyleniyor falan. Yani mesela ligde son on dört maçta on bir penaltı mı attı Galatasaray? Ya acayip bir şey ya. Ligde on dört ya da on beş maçı tek farkla kazanmış Galatasaray. Bu da acayip bir şey. Ve bu maçlarda penaltılar atmış. Kartları verilmemiş. Şimdi biz bunu söylediğimiz zaman ya işte futbolda başarısızsın, konuyu buraya... Ha değil kardeşim, futbolda bu yüzden başarısızım ben. Galatasaray kaybetmesi gereken yerlerde kaybetmiyor. Kaybettirilmiyor. Fenerbahçe ise kaybetmesi lazım geldiğinde kaybediyor. Kazanırken de kazanıyor.
Olması gerektiği gibi aslında.
Olması gerektiği gibi Fenerbahçe'nin şu an topladığı puan normal koşullarda, bir kulübün bu kadar ittirilmediği koşullarda şampiyonluk puanı. Yani Mourinho Chelsea yönetirken ligin bu haftasında beş beraberlik iki mağlubiyetle gitseydi herkes ayakta alkışlıyordu. İnanılmaz bir takım derdi Mourinho'ya.